I hope you've arrived in time to save our fair island. Not only in time to witness its ruin.
Beklenen gün geldi ve fragmanların ardından merakla beklediğimiz No Rest for the Wicked'ın erken erişim sürümüne kavuştuk. Daha önce Ori and the Blind Forest ve Ori and the Will of the Wisp'i geliştiren Moon Studios'un geliştirme süreci devam eden izometrik aksiyon R P G'si kesinlikle sürprizlerle dolu. En baştan şu konuda anlaşalım, No Rest for the Wicked sürekli loot peşinde koştuğunuz, bulduğunuz yeni zırhlara ekleyeceğiniz gemler için saatler harcadığınız Diablo benzeri bir oyun değil. Karakter yaratma ekranında ilk önce küçük çaplı bir şaşkınlık yaratan postürü bozuk kahramanınızın dünyaya adım atar atmaz bu enteresan evrene uyum sağladığı, aksiyonu ve diğer tüm mekanikleriyle kendine has bir yapım bu. Temelde izometrik olarak dağ bayır koşturup düşmanları biçtiğiniz, kolların bacakların havada uçuştuğu, bir anda karşınıza Lovecraftvari yaratıkların dikildiği ve akla Dark Souls oyunlarını getiren ama sıradan bir kopya olmanın çok ötesinde bir oyun. Yapım Diablo, Dark Souls ve Bloodborne gibi oyunları andırsa da hem görsel tasarım hem de oynanış dinamikleri açısından kendini hepsinden ayrı bir yere konumlandırıyor. Diablo gibi biçtiğiniz her rakipten çeşit çeşit loot bulmadığınız gibi Bloodborne'u andıran tüm çarpıklığına rağmen bir yandan da canlı olmayı başaran bir dünyaya sahip. Halkı korkunç yaratıklara dönüştüren kadim bir salgın uzun yılların ardından krallığa geri dönüyor ve gücü elinde tutan kilise yeni kralın kararıyla beraber lanetin merkezi olan Sakra Adası'na hücum ediyor. Siz ise Serim adı verilen ve müjdelenmiş bir kurtarıcı olarak görülen insanlardan birisiniz. Halk size güvenmiyor, kilise ve krallık güçlerinin amacı sizi kullanmak ve salgınla bağınızın olabileceği imaları dolaşıyor.
Did you not hear? The, the Cerim have arrived.
They won't come. Never answer.
Erken erişim sürümüyle yola çıkan No Rest for the Wicked şimdilik tek bir chapter içerirken ana hikayeyi bitirmeniz on saatin biraz üstünde bir vakit alıyor. Ancak bu oyunun size sunduğu bir sürü oyun içi dinamiği göz ardı edip akla Bloodborne'un her bir bölgesi birbiriyle bağlantılı, detaylarla dolu haritasını getiren diyarı gezmemeniz halinde geçerli. Oyun tamamen rastlantısal olarak size farklı türde silah ve zırhlar düşürüyor. Biraz deneme yanılma ile size uygun dövüş tarzına karar veriyor, teçhizatınızı güçlendiriyor, rünler ekliyor, seviye atlıyor ya da bambaşka silahlarla farklı teknikler deniyorsunuz. Misal ben çift elli hançerlerle başladığım macerama tek elli bir kılıç ve bazen de kalkan eşliğinde devam ettim.
Çift elli kılıç için karakterim henüz biraz tıfıldı ve nasıl bir deneyim sunacağını merak ettiğim orak için gerekli özelliğimi yeterince güçlendirmemiştim. Uzun lafın kısası No Rest for the Wicked erken erişimin henüz başlarında oyuncularına çıkacakları ilk serüvenleri için biraz şansınıza güvenin ve sabırlı olun diyor. Aynı şey Souls-like oyunlardaki gibi kolayca tükenen staminanızla sizi parçalamak isteyen bossların karşısında bir başınıza kaldığınızda da oluyor. O yüzden ilk chapter'ı bitirip hemen oyun sonu içeriğini deneyeyim diye kendinizi paralamayın ve oyunun size sunduğu uzun ve detaylı yolculuğun tadını çıkarın.
My God. You're Cerim. The Watcher's call has been answered. Ha!
İlk chapter sizi yeşil ormanlar, çorak dağlar, madenler, cesetlerin vurduğu deniz kıyıları, minik göller ve harabe haldeki zindanlarda misafir ediyor. Bir an yemyeşil çayırlarda odun kesip maden toplar ve günlük bounty'lerinizi kovalarken bir iki saat sonra kendinizi eski lağım sistemlerinde kafası ikiye ayrılmış dev farelerden kaçarken ya da bedenini dev sülüklerle paylaşan ve ölünce etrafa dev solucanlar fışkırtan cesetlerle cebelleşirken bulabiliyorsunuz. Oyunun düşman çeşitliliği zengin ve tatmin edici. Kendini oradan oraya ışınlayabilen ve alevler saçan cadılar, laneti kabullenip krallığa isyan eden suçlular, öldürülünce çoğalan beyaz alien benzeri yaratıklar. Kısacası bu peynir tabağında yok yok. Aynı zenginlik gezdiğiniz bölgelere de yansımış. Sadece dikkat ederseniz gözünüze çarpabilecek gizli bölmeler, sarmaşıklarla tırmanarak ulaşabileceğiniz tepeler, gizlenmiş hazine sandıkları ve daha nicesi birbirine harika şekilde bağlanmış olan haritada sizi bekliyor. Her yeri keşfettiğimi düşünürken peşinde olduğum bir bounty boss'u beni bambaşka gizli bir bölgeye taşıdı. Eğer o bounty'nin peşine düşmeseydim biraz daha tırmanarak ulaşabileceğim ve farklı lootların olduğu minik bir bölgeyi hepten kaçırmış olacaktım. Bu gibi gizli noktalara bazen yüzerek gitmeniz gerekiyor ancak staminanız siz karaya ulaşmadan biterse kendinizi bir anda boğulurken buluyorsunuz. Keza topladığınız bitkilerle kendinize yemek pişirmek için ateşe fazla yaklaşırsanız kahramanınızın alev alev yandığını da izleyebilirsiniz.
By the time we breach Sacrament's gates, will anyone be left inside?
No Rest for the Wicked oyuncusundan ana görev ya da yan görevler fark etmeksizin haritasında dolaşırken sürekli keşif yapmasını, manzaraların tadına varıp sürpriz düşmanlarla tanışmasını istiyor. Bu arada oyun sizden bol bol bitki, odun ve maden toplamanızı da istiyor. İlk ana kente gelene dek yemek hazırlamak dışında bunların ne işe yarayacağını da bilmiyordum. Nitekim oyun bu konuda da bir sürpriz yaptı ve hikayede ilerleyince vardığım kentin belli noktalarını yeniden inşa edebileceğimi öğrendim. Sizden kayıp kocasını bulmanızı rica eden hancının yanıp kül olan hanını tamir edebileceğiniz gibi kayıp kocayı bulup getirince size kaynak sağlayan bir yemekhane de yaratabiliyorsunuz. Aynı geliştirme seçenekleri tüm tüccarlar ve demirciler için de geçerli. Ve eğer biraz para biriktirebilirseniz de kentin içinde kendinize bir ev seçip oraya taşınmanız da mümkün. Evinize silah ve zırh dövebileceğiniz bir örs ya da dokuma tezgahı koyup bir crafting istasyonunda yaşayabilirsiniz. Ya da uyuyup dinlenmek için han yerine kendi evinizi de kullanabilirsiniz. Tabii evinizin önünde kendisinin bir hayalet avcısı olduğunu iddia eden ve evde garip olaylar başladı mı diye aklınıza bir kurt düşüren tipi de unutmayalım.
You keep an eye out at home, and if you see anything off, you just come and find me.
No Rest for the Wicked bunun gibi artılarla yüzümü güldürmüş olsa da tam sürüme kadar halletmesi gereken ciddi sorunlar da var. Örneğin oyun sizden bir yandan bir eğlenceye dönüşen malzeme toplama işine girmenizi istiyor ancak bunları stoklayacak ciddi bir envanter sorunu yaşıyorsunuz. Envanter ve silah slotlarınızı genişletmek için hikaye bossları ve haftalık bounty'lerden düşen ichor'ları kullanmanız lazım ancak bunları bulmak da kolay değil. Kendinizi birkaç saat sonra ihtiyacınız olabilecek nadir bir öğeyi saklamalı mıyım yoksa sıradaki boss için kendime yemek mi hazırlamalıyım diye düşünürken buluyorsunuz. Bu da sık sık kaynak toplamak için eski bölgelere geri dönmek ve vakit harcamak demek. Bu arada oyunun ölüm sistemi Dark Souls serisi kadar cezalandırıcı değil. Kullandığınız son wish'te diriliyorsunuz ve teçhizatınız biraz zarar görmüş oluyor. Öldürdüğünüz düşmanlar tekrar canlanmıyor ve sahip olduğunuz parayı eğer böyle bir dezavantajı olan bir zırhınız yoksa kaybetmiyorsunuz. Oyun erken erişime açıldığında saç baş yoldurtan eşya dayanıklılık oranları da kısa sürede düzeltildi. Moon Studios ard arda yeni yamalarla da oyuncuların taleplerini yerine getirmeye çabalıyor. Buna oyunun iyi sistemlerde bile sorun yaşatabilen bellek problemi de dahil. Oyun sonu içeriği olan roguelike zindan sistemi ise yeni lootlar peşinde koşacaklar için keyifli saatler vaat ediyor. Bu bölgede karşılaşacağınız rakipleriniz çok çok daha dişli ve farklı saldırı tekniklerine sahip.
No Rest for the Wicked henüz erken erişim sürecinin başında ve alacağı çok yolu var. Sorunlu envanter sistemi, lootların dengesizliği, performans sorunları ve şimdilik limitli olan içeriğin üstesinden gelinmesi gereken sorunların en önemlileri. Ekip adım adım oyuna co-op sistemi, P V P ve daha geniş bir oyun sonu içeriğinin yanı sıra hikayeyi devam ettirecek yeni chapter'lar da ekleyecek. Eldeki malzeme kaliteli. Bu malzemeleri işleyen geliştiriciler arzulu ve önümüzde eksikleri gözden kaçmayan ancak neticede çok kaliteli bir türler karmasına dönüşecek iyi bir tarif var. Bize düşen de biraz sabretmek ve elimizdekinin tadını çıkartmak.
Sacra will recover.
No. Sacra will be reborn.
Bir videonun daha sonuna geldik. Çok daha fazla haber ve inceleme için bizi sitemiz ve sosyal medya kanallarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar I G N'le kalın.
Oh! Where was the church when our people were sick and starving? We're done begging for scraps.